Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz tablo <laughs> konuşmayı unuttum. Görmüş olduğunuz tablodaki gibi 2927 puanımız var. 3000 puan yapıp mega paketi açacağız. İnanır mısınız, o kadar Kafa Topu 2 hesabına girdim. O kadar büyük hesaplara girdim. İlk defa mega paket açacağım. İlk kez abi nasıl içinden ne çıkıyor onu bile hatırlayamıyorum tam olarak. Bir bakalım beraber neler yapacağız. Güç etkinliği de var arkadaşlar. Buradan ödüller geliyor. Velhasıl videomuzda paketler falan açacağız. Çok tatlı bir video olacak. O yüzden hemen maçımıza girelim de şu puanı tamamlayalım dostlarım. Bundan önceki atmış olduğum turnuva videosundaki müziklere telif gelmedi. Annemin telefonundan YouTube'a girdim. Telifsiz müzikler yazdım. Yarım saatlik, bir saatlik müzikler çıktı karşıma. Onlardan birine bastım ve görmüş olduğunuz, duyduğunuz gibi müzikler dinleyerek maçlar yapıyoruz. Bu arada acımasız geldi lan. Acımayacak mısın yoksa ben mi sana acımayacağım? Hadi bakalım. Şöyle birinci golümüzü yazdık da sıkıntı ya, özel güçlerimiz çok kötü yani. Arkadaşlar hesabımıza bir sponsor lazım. Elmas konusunda yardım olacak varsa Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Direkt telefon numaralarını yazsınlar bana. Ben onlara döneceğim. Yani hiçbir şey yazmasınlar. Direkt telefon numaralarını yazsınlar. Şimdi üçüncü nedenini söyleyeyim. Çok karaktersiz insan var arkadaşlar. Fake hesaplarımı açıyorlar. Dikkat edin. Bensem eğer konuştuğunuz kişi mesajlaşmıyoruz demektir. Aramada konuşuyoruz demektir. Eğer müsait değilseniz ben hiçbir şey yazmam. Müsait olduğumuzda konuşalım yazarım. Yani benimle normal alo alo demediğiniz sürece o kişi ben değilim arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Değerli dostlarımız, eğer aranızdan yardımcı olmak isteyen olursa Instagram adresim açıklama kısmında var. Bana ulaşsınlar. Telefon numaralarını yazsınlar. Ben arayayım, konuşalım. Bu arada 5 tane gol attık. Şuradan bir özel güç patlatalım yani. Evet. 7-2 yaptık durumu. O mega paketi her türlü açmaya çalışacağım ya. Açacağım bir şekilde. Şunu da kullanalım. Beni göremiyor da topu görüyor. 8 tane gol atmışız. 16 saniye var. Artık özel güç kullanmamaya çalışacağım. 4. golü yazdı adam. Hadi bakalım. 9. golümüzü de biz yazdık. Kullanacak mısın özel güç? Acımasız. 10. golümüzü yazdık. Şuradan atmaya çalıştım. Zaten maç bitti. Hız kesmeden hemen ikinci maçımıza girmemiz lazım. Çünkü 3000 puanı tamamlayacağız. Video verir mi? Vermedi.
Bakalım başımıza daha neler gelecek dostlarım. Bu hayatta hiçbir şeye canınızı sıkmayın. Bunları kendim için de geçerli. Moralinizi hiçbir şeye bozmayın. Bir gün her şey çok güzel olacak inşallah Allah'ın izniyle. Hayatımızda güzel şeyler olacak. Ben bunlara hep umut ediyorum, hayal ediyorum. Hayal kurmadan zaten hiçbir şey gerçekleşmez. Birinci golümüzü yazdık rakibimize. Bir ters yönde ben verdim. Top nerede? Çok güzel. İkinci golümüzü yazdık arkadaşlar. Şuradan bir şuna bastım. Dördüncü golümüzü de yazdık. Ali 28-28 rakibimizi knockout ettik arkadaşlar. Hadi lan. Girecek mi? Girmesi lazım. Girsene ya, bu nasıl top ya? Lan saçma sapan kişilere abone olmuşuz ya. Hiç izlemiyorum bile. Maçımız bitti. Videomuzun 4. dakikasındayız. Hemen bir puan durumunu kontrol edelim. Bir bakalım ne alemlerdeyiz. Etkinliğe giriyorum şu an. Etkinliğe girdiğini görmüyorlar mı Ömer? Ya tamam neyse. <clears throat> Ya.
Ki bu maç bizim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bu maç bizim. Sen şöyle gel yamacıma. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Uf, güzel bir video oluyor. Benim içime doğuyor. Her şey güzel olacak. Hayatımızda çok güzel şeyler olacak. 7. golümüzü de attık.
Ya şu MS'ye bakar mısınız ya? Hadi gül ne Enes? Bak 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 hareket. Lan dangalak, sen oynamayı mı biliyorsun? Oynamayı bilmiyorsun. Salak salak hareketler yapıyorsun. Şuna bak şuna. Dangalak ya. MS sayesinde attın, yoksa hayatta atamazdın. Bu MS'nin ne olduğunu bilmeyen cahiller de var tabi. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek istedin hani cahil falan diye. Adam yorumlara öyle bir şey yazmış ki söylemeyeceğim. Buna dilim el vermiyor. Videomun bir tanesinde MS var demişim. Bilmem ne demiş ona. Neyse söylemeyeceğim. Terbiyem el vermiyor. Burada bizi izleyen küçük kardeşlerimiz var. Zaten onlar olmasaydı var ya. Siz onlara dua edin. Oyunumuz yüklensin. Etkinliğe bakalım. Son bir maç kaldı gibime geliyor benim. Son bir maç sonra etkinliğimizdeki mega paketi alacağız. Hadi. Arkadaşlar aldık. Mega paketi aldık. Mega paketi aldık arkadaşlar. Sizin için açıyorum. İlk defa açacağım bu paketi. Bakalım karşımıza neler gelecek. Kocaman paket ya. Şunun boyuna bak ya. Şunun bir SS'ini alayım ya. Evet, açıyoruz şu anda. Usta büyücü. Evet, kullanılabilir. 5 artı 15 altın geldi. Böyle güzel ödüllerimiz geliyor şu an. Kraken geldi. Ağaç adam. Uzay askeri. Uzun topçu geldi ve kızgın palyaço. Çok güzel. Paxio 150 oldu. Mekanik avcı çok iyi. Abi çok güzel oldu ya. Mystic Panda geldi ve Galaxar geldi. Teşekkür ediyoruz. Mega paketi açtık. Hemen yetenek paketimizi ardından açalım. Vay be. Vay be. Bir sigara yakmazsam olmaz şu an. Evet. 30x neon kartı gelmiş. Onları alalım. 1x karakter paketimiz var. Onu açalım.
Bir de nadir paketimizi açıp videomuzu sonlandıracağım. Umarım keyifli video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Bunları hem size hem kendime söylüyorum. Biliyorum aranızda bazı zaman, şu müziğin sesini kısalım. Aranızda bazen çok mutsuz olan insanlar var. Farkındayım. Instagram'dan bazılarıyla konuşuyorum. Umut edin arkadaşlar. Hayat çok güzel olacak. Allah'a emanet olun.